Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Dark Riddle'dayım arkadaşlar. Yeni bir seriye başlıyoruz. Önceden kanalda videosunu çekmiştim ama ve lakin arkadaşlar yenisini, yani yeni bir seriye başlayacağım arkadaşlar. Hiç uzatmadan geçelim. Şöyle oyunun sesini kapatalım. Oynaya basalım ve geçelim. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu tarz videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 10 beğeni istiyorum arkadaşlar. Lütfen atarsanız sevinirim. Şöyle açmak için deneme tuşu kilitli diyor. Tamam. Şuradaki yere gelelim. Ha, bunları koyacağız, zıplayacağız büyük ihtimal. Şöyle koy şunu. Zıpla. Geçtik. Koşarken adımlardan gelen gürültü daha güçlüdür diyor. Uçağı komşunun bahçesinden al diyor. Nerede? Heh, şu arkada. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın bu arada. Aldık. Sinemaya atla. Bir elma al diyor. Nerede elma? Dön diyor. Şuradan elmayı alalım. Aldık. Pencereyi kır diyor arkadaşlar. Şöyle fırlat. Kırdık. Atmak için basılı tut diyor. Tamam. Şöyle sertçene attık, kırıldı. Şimdi camdan gireceğiz büyük ihtimal. Girdik. Anahtarı alalım. Aha. Sinemaya atla diyorum. Çıkalım. Evinizin yanında bir sandık var, onu aç diyor. Tamamdır. Nereye gideceğiz? Şehirde anlaşıldı dedik. Dükkanı var. Hadi gelip selamlaşalım diyor. Tamam. Açmak için tıklayın diyor. Ha, burada şey, tamam. Eve dön ve akşama kadar bekle. Tamam. Gidelim şöyle.
Bu arada arkadaşlar bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız bu video dediğim gibi arkadaşlar 10 beğeni atarsanız çok sevinirim. Ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Reklam girdi. Kesmek zorunda kaldım. Ne diyor? Görev ne? Komşunun hangi sırları sakladığını öğrenmek için onun evine girmeliyim demiş. Tamam. Görevler ne? Mary ile tanış. Bununla mı? Geldik yanına. Arkadaşlar bu tarz videonun daha fazlasını gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 beğeni atarsanız sevinirim. Ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Abone çok önemli arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Tamam ya, Mary ile garajda buluş. Tamam. Bir şeyler yapıyor. Ya şu yeter çıkmasın artık ya. Garajı açmanın bir yolunu nasıl bulacağız? 512 diyor. Ne demek bu? Nasıl açacağız kapıyı? Anahtar mı var acaba evinde? Devam ediyoruz arkadaşlar. Evine girdik de gelirse yakalanacağız. Şöyle hemen bakalım. Ne var ne yok diye. Buralarda bir şey yok büyük ihtimal. Şöyle yukarı çıkalım. Burayı aç. Burada ne var? Bir şey var mı? Kilitli diyor. Burası da kilitli. Bunlar bir şey yarıyor mu? Hayır. Bu katta başka bir şey yok. En üst kata çıkalım. Aç şurayı. Aç şurayı. Burayı da aç. Bir şey yok burada.
Çekmecelere bakalım, bir şey var mı anahtar gibi. Şurayı da aç, güzel. Bir şey bulamadık. Nerede ya, bir şey bulmamız lazım. Nasıl? Ha, burada bir şeyler var. Ne bunlar? Bu elmayı bırakalım ya. Tamamdır. Şunu al. Bu ne işe yarıyor acaba? Bilenler var mı ya? Bilenler varsa arkadaşlar yorumlara yazsın. Bu piller ne işe yarıyor acaba? Al şunu da. Şu an başka bir şey. Burada bir şey, hiçbir şey yok çekmecelerde. Boşu boşuna yapmışlar herhalde. Şunlar ne işe yarayacak acaba? Şuraya gel, zıpla. Nerede, evde mi? Yok. Evinde de alanı satayım. Bir anda geldi <laughs> arkadaşlar. Arkadaşlar. Reklam girdiği için arkadaşlar kesiyorum arada, o yüzden. Ya şu niye şey yapıyor anlamadım ki. Ne diyor? Garajı açmanın bir yolunu bul. Nasıl bulacağız ki? Aha. Bir baktı gitti de nasıl açmayı bulacağız? Komşu bir gelsin bakalım. Bunun adını arkadaşlar, bu komşunun adına bir şey verek ya. Hüseyin Usta. Hüseyin Usta mı koysak yoksa arkadaşlar bu komşumuzun ismini ne koyalım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Sizlerle birlikte belirleyelim arkadaşlar. Yorumlara hangi ismi yazarsanız onun o ismi koyacağım yani. Mesela Hüseyin Usta, Kazım Usta, bir şey isim önerin arkadaşlar. Güzel isim olursa alacağım arkadaşlar o ismi. Bu bizim komşunun ismi ne olacak acaba? Senin ismin ne olacak? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de abone olmayı unutmayın. Bu komşumuzun ismi ne olsun onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Biz bu kapıyı nasıl açacağız ya? Şöyle bir bakalım. Bir şey de yok ki. Evinde de bir şey bulamadık. Nasıl açacağız acaba arkadaşlar?
Arabaya binemiyoruz. Aa, komşu geliyor. Burada acaba bir şey mi yapacağız? Nasıl yapacağız? 512 diyor da anlamadım. Ne işe yarıyor acaba? Şöyle şurayı patlatacak mıyız acaba? Hayır. Bir işe yaramıyor. Arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Ben nasıl yapacağımızı bulamadım. Bunu da yoruma yazarsanız arkadaşlar. Bilenleriniz yorumlara yazsın arkadaşlar. Nasıl yapacağımızı bilmiyorum çünkü şu an. Yapıldığını arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Hepsini okuyacağım. Kalp atacağım. Ve komşumuzun ismini belirleyin arkadaşlar. Güzel bir isim bulursam bu komşuya isim vereceğim. Oyunu bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani oyunu bitirsek güzel olur ve bu komşunun ismini yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve buraya nasıl açacağımızı yazmayı onu da unutmayın. Şu an nasıl açacağımızı bilmiyorum. Ve hiç uzatmadan videoya kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar, dediğim gibi bu videoya 10 beğeni atarsanız çok sevinirim. Abone olmayı da unutmayın. Güle güle.